Salyangozların tek yaptığı yavaş yavaş gezmek sanıyorsanız, kemerlerinizi bağlayın. Bu hikaye, bu düşüncenizi tamamen değiştirecek. Salyangoz Savaşları, Osmanlılara karşı tuhaf bir stratejiye hoş geldiniz. Tarih garip stratejilerle dolu ama bu gerçekten inanılmaz. Durdurulamaz Osmanlı ordusuyla karşı karşıya kalan çaresiz bir halk salyangozlara başvurmuş. Evet, yanlış duymadınız. Bu kaygan yaratıkları kullanarak inanılmaz bir savunma planı yapmışlar. Bu savunma stratejisi, Osmanlı İmparatorluğu'nun genişleme politikalarına karşı yerel halkın gösterdiği özgün ve etkili bir direnişin örneğidir. Salyangozların kullanımı, Osmanlı askeri gücünü zorlayan ve zafiyete uğratan bir yöntem olarak tarihe geçmiştir. Peki, bu plan işe yaradı mı? Yoksa sadece bir efsane mi? Salyangozlar tarih boyunca başka hangi rolleri üstlendi? Haydi gelin, yaratıcılığın ve hayatta kalma mücadelesinin bu ilginç hikayesine dalalım. Tarihin sayfalarında eğlenceli ve düşündürücü bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.